Evet kıymetli dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hazır Beton camiası. Bizler yine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkamda görmüş olduğunuz fıstık yeşil, fıstık gibi Zoomlion marka beton pompası 50 metre. Neler yapıyoruz onunla alakalı kısa bir söyleyiş yapmak istedim sizinle. Kıymetli dostlar, arkamda görmüş olduğunuz kazan grubunu, pompalama grubunu komple indirdik. Makinenin üzerindeki mevcut olan 260'lık sevk silindirini üzerinden söküp 230'luğa düşürüyoruz arkadaşlar. Şimdi dünyada bir beton pompası yarış serüveni var. Herkes sevk silindiri gömleğini 260, 270 yapan firmalar var. İşte fuarda makine satarken oraya asmış tabela. Benim makinem saatte 170 metre beton basıyor diyor. Öbürkü yazıyor, benim makinem saatte 180 metre beton basıyor diyor. Yani bunu saatteki metreküpü nasıl arttırıyorlar? İşte çok hayvan gibi hayvan gibi hidrolik pompalar koyuyorlar ve daha sonrasında 260'lık 270'lik sevk silindiri koyuyorlar boruları. Yani şırınga gibi ne kadar kazandan beton çekerse o kadar çok metreküpünü elde etmiş oluyor arkadaşlar. Ve bunun yan etkilerini hiç kimse tabii düşünmüyor. Herkes alt tarafı güçlendiriyor. Herkes alt taraftaki gömleğin büyük olmasını düşünüyor. İşte ne kadar büyük bir gömlek olursa o kadar çok beton basacağını düşünüyor ama bunun diğer tarafında makinenin zorlanacağını, betonun 260 çaptan 125 çapa düştüğünü, betonun içerisindeki betonun yoğunlaşacağını hiç kimse düşünmüyor arkadaşlar. Yani bunun içerisinde bazı katkılar akışkanlığı azdır. Tamam, laboratuvar sonuçlarında, beton test sonuçlarında çok güzel beton olabilir. Kalite oranı çok yüksek beton olabilir ama beton pompası ile pompalanabilir bir beton olması lazım. Bunun akabinde tabii ki makinamız güçlü olacak mı? Olacak, onu kabul ediyorum. Hani hidrolik silindirlerin çapları, ne bileyim hidrolik pompasının debisi, şuyu buyu. Ama sevk silindirini 260 yaptığımızda arkadaşlar şöyle bir problem meydana geliyor. Yoğunlaşma meydana geliyor arkadaşlar. Normalde beton pompası silindirler hareket esnasındayken beton basma basıncı arkadaşlar maksimum 150, 160, 170 barlarda seyreder. Ama bu 250 barlara, 300 barlara çıkıyorsa iki problem vardır. Ya beton beton pompasına göre uygun bir beton değildir ya da beton sevk hattında bir problem olabilir gibi gibi sorunlar çıkıyor. Arkadaşlar 260'lık çap olduğunda yine söylüyorum 125'e düşüyor ileride. 125'e düştüğünde arkadaşlar o kadar geniş bir çaptan 125'e düşmesi içeride bir ciddi bir yoğunlaşma. O taşların birbirine böyle sürterekten borunun içerisinden gitmeye çalıştığını düşünün yani. Ve bu da ne yapıyor? Beton pompasını yani ciddi yüke maruz bırakıyor. Araç yakıt yakıyor mu? Yakıyor. Yakıtı artırır yani. Sürekli ambalede, sürekli motor yükte çalışması o da makineyi zaten yorar. Hidrolik sistemin hararet yapar. Hidrolik sistemin sürekli yağ kaçakları olur. Yani bir makinenin de zaten hararet yapması, hararetin yükselmesi demek sürekli arızalara kapı açıyor arkadaşlar. Yani demek istediğim şudur ki olmuyor. Yani eğer sen beton boru hattını 125'ten 150'ye veya 160'a çıkartmaz isen sen bu sevk silindirini ne kadar büyütürsen büyüt bu iş olmaz abicim. Olmaz. Ne oluyor peki? Arkadaşlar makinenizde bir yerden bir yere geçiş yaptığınızda hani bazen işte topu çektiriyor arkadaşlar. Hemen çok yakındır. Mesela şantiyenin bu bölümünden arka bölümüne kuracak. Yani orada makine zaten temizlemiyorlar, yıkamıyorlar. Buradan oraya geçtiğinde ne yapıyor? Çakma meydana geliyor ya da ne bileyim tıkanıyor ya da ne bileyim boruyu açamıyor. İki mikser beton döktükten sonra üçüncü mikser 20 dakika sonra geldi diyelim. 20 dakika sonra ilk kalkışta sıkışabiliyor. Betonu çakabiliyor. Bunun hepsinin temeli arkadaşlar sevk Büyük olmasından kaynaklanır. Ama 230 çapa düşürdüğümüzde en azından bu yoğunlaşma minimuma düşüyor. Beton pompamız daha çok rahat çalışıyor arkadaşlar. Beton pompamız böyle ferahlar içerisinde çalışıyor. Yani 160 metre yerine varsın 130 metre beton döksün arkadaşlar. Bu sevk silindirini büyüttüğünüzde beton boru hattını da büyütmeniz gerekiyor. Beton boru hattını niye büyütmüyorlar? Büyütürsen yukarıdaki kilogram atacak. Beton boma binen betonun kilogramı daha da çok artacak. Bu da ne yapacak? Beton pompasının bomu kırılmasına ya da ne bileyim makinayı ayakta tutmaya ciddi anlamda güç ister, yürek ister. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Neydi o polis vardı ya, bir polis abimiz.
Bir sevgidir hayat. Sevgi kazanacak. Hoşçakalın.
Allah'a emanet olun. Hazır Beton camiasına tekrardan kolay gelsin. Kazasız belasız mutlu güzel bir günleriniz olsun. Selamların, sevgilerin en güzeli bizlerden sizlere gelsin. Hoşçakalın.